Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün tez savunması sunumu hazırlama ipuçları ve örnek sunumu sizlere anlatacağım. Hazırsanız kademe kademe başlayalım. Arkadaşlar ben sizlere 4 ana başlık altında bunu anlatacağım. Neler yapmanız gerektiği, nasıl olacağı ve sürecin nasıl işlediğini burada anlayacaksınız. Arkadaşlar ilk aşamamız stratejik planlama ve hazırlık. Yani sunum yaparken sizlere ortalama olarak bir 15-20 dakikalık bir süre verilecek ve bu süreyi sizin daha öncesinde prova etmiş olmanız gerekiyor. Bu nedenle de hemen öncesinde mutlaka slaytlarınızda asla tüm metninizi kullanmayın. Her slaytta tek bir ana fikir olsun ve destekleyici görseller ve mutlaka olmazsa olmaz grafikler olsun. Bir de kurulun her üyesinin uzmanlık alanını bilin. Bu da sunumda işinizi kolaylaştırır. Bir diğer aşamamız şöyle arkadaşlar, sunumun yapısal iskeleti. Yani kafanızda ve özellikle çalışma esnasında bunu oturtursanız, yani yapısal iskeleti çalışırken oturtursanız sunum esnasında çok daha rahat bir şekilde bu işi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle mesela tezin temel amacı, ana araştırma gibi birçok etkeni burada yapabilirsiniz. Bir diğeri de çalışmanın alandaki hangi eksikliğinin kapattığını mutlaka birkaç kez vurgulayın. Metodolojide hangi yöntemi seçtiniz, neden seçtiniz ve veri analizlerini de yine belirtin. Üçüncü aşamamızda arkadaşlar üniversitenizin veya bölümünüzün resmi sunum şablonunu kullanın. Bu çok önemli. Eğer minimal ve profesyonel bir tasarımda tercih edebiliyorsanız artı olarak, pozitif olarak dönecektir. Mutlaka tablolar, grafikler, işte pasta diyagramları gibi hem akışkan hem de farklı türde içerikler ile sunumunuzu tamamlayın. Sunum boyunca her zaman iletişim dilinize ve kullandığınız kelimelere dikkat edin. Sorulara cevap verirken de özellikle size soru soran kurul üyesine mutlaka göz temasıyla birebir onu anlayacak veya atıyorum ciddiye aldığınızı belirtecek şekilde davranın. Dördüncü ve son aşamamız arkadaşlar şöyle, sizlere biz uzunca süredir danışmanlık hizmeti veriyoruz ve bu alanda oldukça başarılıyız. 15 yılı aşkındır bu alanda etkin hizmetler sunuyoruz. Bizlerden bu alanda danışmanlık hizmeti alarak oldukça hızlı bir şekilde başarıya ulaşabilirsiniz. Tez savunmasını nasıl yapacağınızı, sunumu nasıl yapacağınızı tüm detayları sizlere anlatıyor. Birebir provalar gerçekleştiriyor ve başarıya giden yolda sizlere yardım ediyoruz. En son olarak arkadaşlar şunu söyleyelim. Provalarınızda her zaman yüksek sesle ve birden fazla insanın izleyebileceği şekilde en az 5 kere prova etmeye özen gösterin.
Bunun dışında sakin olmalısınız. Elbette heyecan olacak ama sakinliğinizi ne kadar korursanız o kadar sizin için artı olacaktır. Cevapları vermeden önce durun, düşünün ve daha net bir ses tonuyla cevap verin. Cevabınızı her zaman tezdeki bulgularınıza dayandırın. Bu alanda dediğimiz gibi bizlerden hizmet almak isterseniz de iletişim kanallarının üzerinden bizlere ulaşabilir ve hizmet alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.